Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir dikim videosu ile karşınıza geldim. Umarım beğenirsiniz. Pazardan aldığım karanfiller çok güzeldi, dayanamadım. Aslında dikim mevsimi Mayıs ayı ama Mayıs'ı da yeni geçmiş sayılırız. Umarım güzelce tutarlar ve bol bol çiçek açarlar. E, toprağımdan bahsedeyim size biraz. E, çiçek toprağı var içinde ve ben onu bahçe toprağıyla karıştırdım biraz. E, sadece çiçek toprağını diktiğimiz zaman e, böyle çok suyu akıtıyor ve ben o şekilde istemiyorum. Su hemen akıp gidiyor ama birazcık bahçe toprağı ve çiçek toprağını karıştırdığımız zaman hemen su akmıyor. En azından biraz kökleri su alıyor çiçeğin. Şimdi nasıl diktiğimi göstereceğim. Saksının altına böyle taş koyuyorum ben. Göstereyim size de. Saksımız da böyle delikli bir saksı. Koyuyorum buralara böyle birazcık. Çok fazla değil. Ee, dibinde su birikmesin, kök çürümesi falan olmasın diye çok iyi oluyor. Böyle biraz koyuyorum. Şimdi toprak koyacağız. Biraz koyu. Size bir şey göstereceğim. Çok şaşıracaksınız. Eskiden ninelerimiz falan böyle yağ tenekelerine çiçekler dikerdi. Nasıl güzel olurdu sardunyaları. Gerçi onlar sardunya değil kabak çiçeği diyordu ama yaz boyunca sürekli çiçek açardı ve onlar sürekli döküntü olmasından yakınırlardı. İşte batıyor ev, çok çiçek yaprak döküyor falan diye. Benim babaannem, anneannem hatırlıyorum yani evlerin önü hep böyle sardunya. Yani kabak çekirdeği, o kabak çiçeği, çekirdeği nereden geldi? Kabak çiçeği olurdu. Onlar kabak çiçeği diyordu. Şimdi biz sardunya diyoruz. Ee, ve bir tane çivi koyacağım buraya. Çiviyi böyle çiçeğin köküne doğru koydum arkadaşlar. Bunu buradan çıkartıyorum. Bunu biraz böyle havalandıralım köklerini. Buradaki kuruları mutlaka alın. Böyle üstünde kalmasın. Aslında bunu çoğaltması da çok kolay. Şuradan bir tane şunu aldığımız zaman suda köklendirip çoğaltabiliriz. Ama ben zaten az olduğu için, saksımda büyük olduğu için hiç almayacağım. Bu şekilde hemen buraya dikimini yapıyorum. Şimdi dolduruyoruz artık. Bol bol. Toprağım dediğim gibi bahçe toprağı ve çiçek toprağı. Siz farklı toprak da kullanabilirsiniz. Ya da sadece bahçe toprağı kullananlar da var. Aslında bahçe çiçeği. Bunlar dışarıda daha iyi oluyor. Çok fazla sıcaktan korumamız lazım. Direkt böyle öğlen güneşi almasın. Yoksa e, kurur, e, gelişimi güzel olmaz. Böyle olması yeterli. Şimdi böyle bir saniye. Şöyle kurumuş olanları şuradan steril bir makasla kesiyorum, alıyorum. Kurumuş olanları.
Ki yeni yeni fideler, yeni yeni yavrular gelsin. Şuradan şöyle böyle alıyorum. <laughs> Ellerimde topraklı. Normalde çok öğlen güneşine maruz kalmasın. Sabah güneşi ve akşam güneşi alan bir yere konumlandırın. Ben akşam güneşi alan balkonuma koyacağım. Yani salonumun camı aslında, balkon değil de oraya koyacağım. Akşam güneşi veya sabah güneşi alması yeterli. Böyle öğlen güneşine sürekli maruz kalırsa kurur. Güzelce. Şimdi suyunu da vereyim. Ha, tabağını koymamışım. Hı. Böyle. Hem ilkbaharda ve hem sonbaharda çoğaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Gösterdiğim gibi çiçeksiz veya çiçekli olan tomurcuklarından, çeliklerinden alarak kesimini yapın. Suda biraz köklendirin ve e, dikin. İlkbahar ve sonbahar aylarında tutar. Çok nazlı değildir. Böyle çok güzel mis gibi size çiçekler açar. Yaprakları ve çiçekleri kurudukça temizlemeyi unutmayın. Çok keyifli bir bitki. Ben nemli değildi toprağı. Alalı üç gün falan oldu. O yüzden su verdim. Eğer sizin o diktiğiniz toprak nemli ise bir iki gün bekleyin, o toprak kurusun, daha sonra su verin. Ee, çok güzel kokuyor. Zaten sürekli çiçek verir. Mis gibi kokar. Evinize böyle renkli renkli, rengarenk, güzel güzel alıp dikebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.